Acıyla geçtiğim yoldan geçiyorsun. İzlerime rastlıyorsun. Bıraktıklarımı. O yolda çekmiştim. Ruhumu patlatan fitili. Orada. Benden savrulan parçalar kurusa da izleri var hala. Yolun kenarında. İzini sür yolun. Acının ormanı büyütür insanı. Vakit geniştir. Ufuk sandığından daha yakın. Acıyla geçtiğim yoldan geçiyorsun. Ustası olacaksın içine girdiğin terlerin. Hangi sızıyla sitler içinde, hangi sesle büyük bir aşk, hangi sesle ölür bileceksin. Ne zamandı bilmiyorum. Yaşadıklarından sana kalan tortu seni olduğun yere çakan, olduğun yerde fırtına koparan korku kendi sarmalında döndün, döndün. Sanma ki daha dönmeyeceksin. Kalsan da bir yer için aslında hep gidiyorsun. Şimdi acının ormanından geçiyorsun. Her şey bir daha kanasa da ne geçtiğim yola ne sana dokunabilirim ben. Geçmeliyim. Senin de şarkıların olsun. İçindeki elleri titreten saygıyla.